Amerika'nın da hani düşündüğü Büyük Orta Doğu projesi var ya, genişletilmiş Orta Doğu. Yani bu proje içerisinde Diyarbakır bir yıldız olabilir. Diyarbakır bir yıldız olabilir. Diyarbakır bir yıldız.
Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev? Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz.
Anlatacağım. Ne saklanıyor bu milletten? İki tane oyun saklanıyor. Büyük oyun, küçük oyun. Bunları köy kahvesinde oturan kasketli adama anlatacağız. Büyük oyun nedir? Bugün yeryüzünde ırkçı emperyalizm var. Cenab-ı Hakk'ın asıl kulu biziz. Büyük İsrail'i kuracağız, dünya hakim olacağız, hepiniz benim kölem olacaksın diyor. Türkiye'de oynanan oyun bu planın bir parçası olan Hayim Nahum planıdır. Bizi aç bırakmak, işsiz bırakmak, borca esir etmek, dinimizden uzaklaştırmak için adım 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 I M F'siyle ve Avrupa Uyum Komisyonu'yla bu plan uygulanıyor. A K P sadece bir paravanadan ibarettir. Onların bir aletinden ibarettir. Asıl aksiyonu yapan kendileridir. Beş senede Türkiye'yi böylece geldiler, manen işgal ettiler, yıktılar, mahvettiler, aç bıraktılar, işsiz bıraktılar, borca esir ettiler ve halkı dinden uzaklaştırma elinden gelen her şeyi yaptılar. Bu büyük bir oyundur. Münferit bir parça değildir. Başörtüsüyle uğraşıyor, İmam Hatip'le uğraşıyor. Neden dolayı? Bu milletin insanları milli ve manevi değerlerine bağlı olmasın. Bir sütçü imam çıkmasın ortaya yere. Bir Rıdvan Hoca çıkmasın. Bir Vehbi Çıkrıkçı çıkmasın. Bir Hasan Basri Tankay çıkmasın. Bunlar çıkması önleyelim diye bu oyunlar yapılıyor. Çünkü bunlar çıktığı zaman biz Anadolu işgal edemiyoruz, Büyük İsrail'i kuramıyoruz. on dokuzuncu Haçlı Seferi'nde denedik, gördük. Şimdi yeni Haçlı Seferi'nde bunları ortadan kaldırmak için bu seksen sene esnasında gelin, aç bırakalım, işsiz bırakalım, borca esir edelim, dinden uzaklaştıralım filan uyguladılar. A K P döneminde de bu yıkım faaliyetini tamamladılar. Bu büyük oyunu anlatacağız. Tütün ekeceksin, ekemezsin. Neden? Çünkü sen aç bırakılacaksın. Kim söylüyor bunu? I M F söylüyor. Pancar ekemezsin. Fındığına para verilmez.
Elektrik alacaksın beş misli pahalı üretim yapmak için. K D V ödeyeceksin ham maddene yüzde on sekiz, sattığın mala yüzde sekiz. Böyle üretim mi olur? Böyle iş mi bulunur? Böyle yaşanır mı? Tüm milleti böylece mahvetti. Perişan etti, milleti aç bıraktı, işsiz bıraktı, borca esir etti ve dinden uzaklaştırdı. Bu Büyük İsrail projesinin bir parçasıdır. Önce gerçeği görmemiz lazım. Münferit bir plan değil, beceriksizlik değil. Efendim her dönemde işsizlik vardı, bu dönemde biraz artmış, ne yapalım? Hayır, hiçbir dönemde bu kadar artmadı. Çünkü bu şimdi final, finish, Büyük İsrail'in kurulması için son hamledir. A K P bunun için kullanılıyor. Onun için en büyük yıkım bunun zamanında yapılmıştır. Bunları fark etmek mecburiyetindeyiz. Bunun adı büyük oyun.